Usta senin ev şehrin göbeğinde değil miydi ya? Bizi getirdin buralara.
Yani baharatçıyız dediysek, baharat yolu benim. Yok ya. Ya burası annemlerin evi ama Bodrum'dalar. Şimdi öteki ev biraz küçük ya, canla zor olur diye. Yeni bir yer bulana kadar şimdilik buradayız.
Anladım. Tedbirli mekanda ferahlık vardır diyorsun yani.
Ha tam olarak öyle bir şey işte.
Yalan abi o söz. Zamanında şairin biri o atasözünü gömmüş. Nereye gidersen git şehir seninle gelecek. Başka bir şey umma diyerek. Bilgin olsun.
Sen de beni benim seni özlediğim kadar özlüyor musun hala?
Bu ne abi ya? Şu halinize bakın bir ya. Gören de bizi üç delikanlı değil, huzur evinde ölümü bekleyen üç dede zanneder. Bırakmayın oğlum kendinizi bu kadar.
Ya ne yapayım abi? Bir yüzüme gülüyor, bir surat asıyor. E şimdi benim içim dışım bir. Yani zorla gülecek halim de yok.
Sen?
Aynen.
Aynen. Oho. Yok kardeşim, anlaşıldı. Siz kritik sınıra gelmişsiniz. Özgür, özellikle sana söylüyorum paşam. Abi artık ben bu duruma el koyuyorum. Tamam. Hadi.
Hadi ne hadi.
Ne hadi? Hadi abi dışarı çıkıyoruz.
Niye ya? Nereye? Gece gece.
Niye mi? Kusura bakmayın ama beyler sizi burada içi geçmiş kız kuruları gibi evde bırakmaya razı gelmem. Benim de içimi şişirdiniz abi. Bakın şöyle anlatayım. Aramızda aşk acısı çeken bir kardeşimiz var. Bu da yetmezmiş gibi surata sirke satan başka bir arkadaşımız daha var. Gördüğünüz gibi tüm şartlar olgunlaşmış durumda. Bu yüzden erkek erkeğe içmeye gidiyoruz beyler. Hadi.
İçmeye.
Evet.
Yok be abi, beni açmaz şimdi.
Çocuk gibi mızıkçılık yapmayın beyler. Hadi. Hadi kalkın. Hadi. Hadi.
Abi bak.
Hadi hadi abi. Böyle olmaz abi.
Abi bak bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şimdi benim moralim sıfır, oraya gideceğim. Sizin canınızı sıkmaktan başka hiçbir işe yaramayacağım falan. Siz ikiniz gidin. Ben gelmeyeyim. Tamam.
Beyler yordunuz beni. Özgür. Hadi abi. Hadi. Hadi. Hadi.
Abi bak bir şey söyleyeceğim. Bir saniye bir dakika. Çünkü ben bir 300 yıl falan eğleneceğimi sanmıyorum. Ya hakikaten benim bu modda bu akşam dışarı çıkmam imkansız. Olmaz işte yani. O kadar.
Bitti mi?
Haydi.
Hadi beyler afiyet olsun.
Sağlığımıza.
Almile'ye, aşka.
Al işte. Oğlum senden hakikaten adam olmaz ha. Hala bana aşk diyor, bir şeyler diyor. Bırakın oğlum şu kızları. Maymuna çevirdiler lan hepimizi. Yok ulan. Bundan sonra kızların adını kimse ağzına almayacak. Bitti.
Tamam lan.
Hangi kız? Bak.
Al yavrum al. Sen iç, için temizlensin.
Selim. Şş. Selim. Şş.
Buyurun benim Selim.
Selim. Ama sen sürekli destekliyorsun oğlum. Ben bittim. Ben tamam. Rezillik ama ya.
Ya abi bırak ya. Bırak şunu iç ya. İç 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 ya. Biz buraya niye geldik abi? Biz buraya içmeye geldik, unutmaya geldik. Ha belki de ne kadar rezil olsak o kadar iyi yani.
İç işte.
Ah. Hı. Hı. Aa, dur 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 abi. Dur, dur ya. Maymunun bir tarafına benzedim abi. Ağzımı bulamıyorum ya.
Beyler duramayız. Durursak düşeriz.
Hayır hayır, durmamız lazım. Bizim bir saat önce durmamız lazımdı. Zaten biz buraya kaçta geldik? Niye geldik? He? Kaç kadeh içtik?
3 kadeh oldu vallahi.
3. La ben 5'te saymayı bıraktım. Sen 3 diyorsun.
Of be oğlum. 3'ün 5'in hesabını yapmayın. Keyifli oturuyoruz işte. İçin.
Al.
Yapma. Ben bittim ya.
İç, içeriz.
Ben bir tane daha içemem. Bir yudum bile alamam. Biterim ben.
İçti.
Ama bittim.
Dedi içti.
Ama bittim.
O zaman.
İçelim kardeşim. O.
Bittim ben.
Ora.
Stop music.